Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Nursel'in Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftara güzel bir börek yapalım istedim. Tavuklu, kaşarlı, gayet doyurucu ve çok lezzetli bir börek. Bu tarifi mutlaka kaydedin arkadaşlar. İnanın tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Böreğimizi ilk önce hamurunu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabına 4 su bardağı unumuzu eleyerek koyduk. Tuzunu ilave ettik. Yumurtasını ve küçük çay bardakları ile 1 çay bardağı sütünü, 1 çay bardağı da yoğurdunu ilave ettik. Bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra yoğurmaya başlayabiliriz. İçinin sıvı malzemeleri yetmeyebilir. 1 su bardağı ılık su alalım yanımıza. Ara ara ekleyerek kıvama gelene kadar iyice yoğuralım. Hamurumuz toparlanana kadar, elimizden ayrılana kadar yoğuruyoruz. Toparlanmaya başladı. Gayet de güzel yumuşacık bir hamurumuz oldu. Hiç beklemeden, bu çünkü mayalı bir hamur değil. İçinde sadece kabartma tozu var. Direkt tezgahımızın üstüne, hamur yoğurma matımızın üstüne koyuyoruz. 1-2 tur çevirdikten sonra hamurumuzu ortadan ikiye bölüyoruz. Kullanmış olduğum malzemelerden toplamda 15 adet beze çıktı. Siz isterseniz malzemesini biraz daha arttırıp biraz daha fazla börek çıkartabilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yumurta büyüklüğünde bezelere böleceğiz. Avuç içimizde yuvarlayarak bezelerimizi kenara alalım. Bezelerimiz hazır. Şimdi iç malzemesini hazırlamaya geçebiliriz. 500 gram tavuğumuzun göğsü var. Bu tavuk göğsünü aldım ve rondoda çekip kıyma haline getirdim. Ve içine baharatlarını ekliyorum. Birer tatlı kaşığı tuzunu, pul biberini, karabiberini ve toz biberini ekliyorum. Kesinlikle dışarıdan tavuk kıyması hazır almayın. Bu şekilde tavuk göğsünü alın, rondodan çekin. Çok çabuk zaten makinede çekiliyor yumuşak olduğu için. Kıyma haline getirin. Kendi kıymanızı kendiniz elde edin. Baharatlarımızı ekledikten sonra iyice birbirine özleşene kadar karıştırıyoruz.
Harcımız da bu şekilde hazır arkadaşlar. Bezelerimizi açmaya başlayabiliriz. Biraz un serptiğimiz tezgahımıza bezelerimizi tek tek alıyoruz. Merdane yardımıyla ya da oklava yardımıyla yemek tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Yumuşak bir hamur olduğu için çok çabuk açılıyor zaten. Hiç sizi uğraştırmayacak. Yemek tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açtık. Yarısına hazırlamış olduğumuz tavuk kıymasını seriyoruz. Ve üstüne rendelemiş olduğumuz kaşarımız var. Kaşarımızdan bir tutam aldık. Kıymamızın üstüne yerleştiriyoruz. Yarım ay şeklinde kapatıyoruz hamurumuzu. Çatal yardımı ile kenarlarına bastırarak sabitliyoruz ki yağ koyduğumuz zaman kaşarları eriyip patlayıp dışına çıkmasın. Bütün bezelerimizi bu şekilde tabak büyüklüğünde açıyoruz. Aynı işlemlere devam ediyoruz. Çok kalın olmayacak. Çiğ börek kadar da ince olmayacak. Kıymamızdan üstüne yerleştiriyoruz. Kaşarını da üstüne koyuyoruz. Aynı şekilde kapatacağız. Çatalın ucu ile kenarlarına bastırarak sabitleyeceğiz. Koymuş olduğum kaşarın miktarı yeterli. Bu şekilde bütün bezelerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. İnanın bana çok lezzetli bir börek. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Mutlaka kaydedin. Ve bu börek hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Kaşarımızı yerleştirdik. Tekrar kapatıp çatal ile sabitliyoruz. Bütün hamurları bitirdikten sonra da tavamızı ocağa alıp yağımızı ısıtabiliriz. Isınmış olan yağa böreklerimizi tek tek koyuyoruz. Maşaya da kevgir yardımı ile yanındaki yağdan biraz üstüne atıyoruz ki daha güzel kabarsın ve daha çabuk kızarsın. Bir tarafı kızardığı zaman diğer tarafını da çevirip her tarafının eşit şekilde kızarıp pişmesini sağlıyoruz.
Sizin de gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı. Böreklerimizin hepsini bu şekilde tek tek kızartıyoruz arkadaşlar. Evet, böreklerimizin hepsini kızarttım. Birazını size göstermek için servis tabağına koydum. Hala daha çok sıcak. İnanın bana çok lezzetli bir börek oldu. Şimdi içinin pişip pişmediğini de size bölerek sıcak da olsa göstermeye çalışıyorum. Kaşar eridi. Tavuk kıyması da gayet güzel pişti. İftarlık böreğimiz de bu şekilde hazır arkadaşlar. Misafirlerimiz için de çok güzel bir tarif. Tarifimi yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, kalp bırakmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.